Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte bir tepsi yapacağız. Bu şekilde dikdörtgen ahşap bir tepsim var. Öncelikle bu tepsiyi beyaz bir boya ile boyayarak işe başlıyoruz. Tepsinin her tarafı kapanacak şekilde boyuyorum. Aynı şekilde arka yüzünü de boyuyorum. Birinci katı beyaz boya ile boyadıktan sonra kurumasını bekliyorum ve daha sonra ikinci katı boyuyorum. Tepsinin boyasının kurumasını beklerken kullanacağım epoksiyi hazırlıyorum. Bu tepsiyi aşamalı olarak yapmayı planlıyorum. İlk kat için yetmiş beş gram epoksi hazırladım. Gördüğünüz gibi epoksi bulanık bir halde. Ben bunu beş dakika süreyle karıştırdıktan sonra şeffaf bir hale getireceğim. Karışım işi bittikten sonra da dinlenmeye bırakacağım. Tepsinin boyası kuruduktan sonra görmüş olduğunuz bu vernikle tepsiyi vernikliyorum. Vernik işlemini tepsinin sadece kenarlarına uyguluyorum. Tepsinin ortasına epoksi geleceği için vernik yapmaya gerek duymuyorum. Tepsinin kenarları bittikten sonra arkasına da vernik yapıyorum. Görmüş olduğunuz bu mavi boya ile gökyüzü yapacağım.
Ben ara ara beyaz boya karıştırarak açık bir renk elde etmek istedim. Siz isterseniz daha koyu da yapabilirsiniz. Bu yaprakları sonbaharda ağaçlardan toplayıp kitap arasında kurutmuştum. Hazır satılan çiçek kumları ya da irmik içerisinde de yaprak ve çiçeklerinizi kurutabilirsiniz. Kurutmuş olduğum bu dal parçasının etrafına kuru olan yaprakları birer birer diziyorum. Dinlenmeye bırakmış olduğum epoksiyi yaprakları kapatacak şekilde döküyorum. Epoksinin tepsinin her tarafına yayılmasını sağlıyorum. Kesmiş olduğum asetat baskı kelebek ve kuşları tepsiye yerleştiriyorum. üç adet kulak çubuğunu beyaz boyaya batırarak farklı boyutta bulutlar yapıyorum. Şimdi de fırçamı siyah boyaya batırarak bir ağaç çiziyorum.
Aynı şekilde kulak çubuğunu kırmızı boyaya batırarak ağaca yaprak desenleri veriyorum. Yine kulak çubuğuyla üzerine biraz da sarı boya ekliyorum. Yerlere de ağaçtan dökülmüş yaprak görüntüleri veriyorum. Yeniden epoksi hazırlayıp tepsinin ikinci katını döküyorum. Tepsiyi bu şekilde yirmi dört saat donmaya bırakıyorum. İkinci katı da donmuş olan tepside yapmış olduğum ağaca bu görmüş olduğunuz alüminyum folyo ile şekil vereceğim. Ağacın üzerine biraz kırmızı boya koyduktan sonra alüminyum folyo ile üç boyut görüntüsü veriyorum. Böylelikle ağaca yapmış olduğum yaprak desenleri daha kabarık gözükecektir.
Açık olan alanları da elimde bulunan folyo ile kapatıyorum. Daha sonra sonbahar görüntüsü vermek için biraz sarı renk ekliyorum. Ağacın dallarını ön plana çıkarmak için siyah boya ile biraz çizim yapıyorum. Artık son kat epoksimi dökerek tepsiyi tamamlıyorum. yirmi dört saat aradan sonra yapmış olduğum tepsi hazır. Yapmış olduğum teknikleri uygulayarak siz de farklı konseptler ortaya çıkartabilirsiniz. Epoksi hakkında öğrenmek istediklerinizi bana yorumlar kısmından ya da sosyal medya hesaplarımdan iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.